Tekrardan gardımı aldım. Bir, ikincisinde kaçtım. İki. Evet. İkinci numara elini gösterecek. Çenenin yanında. Oraya çünkü ben atak yapacağım. Şimdi çıkan da ben arka elimle çıkıyorum. Ön elini geri çekiyorsun. Ben de arka elimle çıkıyorum. Bah! Bakın buna boksta rasporka diyorlar Rusça. Yani Rusça burada demek bacağı açıyorum ben full. Normal cross'ta ben dizimi içeriye alıyorum, az büküyorum. Ama burada niye ki ben kilomu geri aldım, geniş tuttum ayaklarımı. Ve buradan ben hem uzanıyorum hem vuruyorum. Maksimum dönerek arka ayağımı bakın düz açtım. Ama burada çok önemli nokta var. Neye önem vereceksiniz? Bu başınız ön ayaktan ileri gitmeyecek. Bu yok. Çünkü beni boşa verse benim dengem bozulacak. Ben vuruyorum ama dönerek arka ayağımı uzatıyorum. Benim başım ön ayaktan çıkmıyor. O zaman sizin dengeniz bozulmaz. Aynı zamanda sert vurursunuz. Normalde bu oluyor. Geldi. 1, 2, 3. Tamam mı?